Renkler var.
Ya bugün böyle, bu aralar böyle ya.
Bakayım. Ay künyesi de var, kıyamam.
Mesela bu mesela Erzurum'dan bir dinleyicimin hediyesiydi.
Aa ne güzel ya.
Yani burada dedim ya bu gelenler falan filan. Buralar işte gümüşler.
Çok güzel.
Atamıyorum mesela kaç sene olmuş.
Çok güzel.
Onu mesela sana hediye edebilirim.
Etme. Kesin sana hediyedir ama bu.
Vallahi edebilirim. Yok o hediye değil, hayır. Özel yaptırmıştım onu.
Ya üzülürüm.
İçine de dua yazdırmıştım. O aralar çok sıkıntılar yaşıyordum.
Ya.
Evet böyle hani sıkıntı bela gelmesin falan filan diye. Çok sevdiğim bir büyüğüm vardı. Dedi ki evladım sen öyle bir şey yap dedi. Ben içine bir dua yazayım onu koy dedi. Şey yani dua Ali İmran'dan e, koruyucu ayet.
Olsun koruyucu.
Tabii. Ve içi de işte böyle bal mumlu falan kapattı ki ola ki işte tuvalete falan girdiğin zaman e, rahatsız etmemesi lazım. Al hakikaten benim sana hediye, vallahi hediyem kalsın.
Gerçekten. İçinizden mi geldi?
Aa hediyem kalsın ama sen parlattır. Bunlar parlayacak gümüşlerdi.
Tamam, teşekkür ederim.
Ee, rica ederim. Bunun için
Ha burada bayağı gözlük var. Ayol optik mağaza açalım biz.
ya böyle dönem dönem işte alıyorum, kullanıyorum.
Modaya şey kıya ama sahneye çıkarken değil mi mecburen?
Ondan sonra ya sahnedekiler ayrı, sahneyi buraya koymam.
Öyle mi?
Yok.
Onlar orada mı?
Sahneyi sahnede ayrı. Sahne gözlüklerim normal hayatın içerisinde, gün içerisinde giydiklerimin olmasına, olmamasına özen gösteriyorum.
Ama şöyle olursa yavrum, dersine çalışmıyorsun Özdeyiş.
Heh.
Bunu beklemezdim senden.
Nasıl bir gözlük insanı nasıl bir karaktere sokuyor bir anda değil mi?
Evet, niye öyle oldu mu? Müdür hanım gibi oldu.
Çünkü müdüre hanım gözlüğüydü bundan.
Müdür hanım. Bakayım o ne gözlüğü?
Ben de onu taktım.
Müdire hanım, artık kıyafetlere geçelim mi?
Bunlar biraz daha böyle şeylik, e, gündelik. Hani e, bir yerlere gideceğim zaman, gideceğimiz zaman, edeceğimiz zaman işte böyle mesela anlık hadi.
Oo. Ay tasarım çok güzel olmuş sizde. Ay çok şık bu ama bak göstersene.
Değil mi?
Ay bayıldım. Şimdi bir de bu sezonun renkleri ya lacivert.
Mesela evet daha bir yerde de şu an şu an hiçbir yerde de giymedim onu.
Siyah lacivert. Ay çok güzel. Ben bayıldım buna. Şeyi de çok güzel. Yeri. Yeri güzel derler kumaşı.
Hmm. Yeri derler hakikaten.
Yeri derler değil mi? Çok başarılı. Zevklisiniz siz.
Biraz kıyafet konusunda, şeye, estetik konusunda. Mesela bunları daha hiçbir yerde henüz giymedim mesela yeni.
Ay bu da güzelmiş. Ay çok güzel hırka. Bak daha etiketi burada.
O mesela ceket mi, hırka mı mesela ne belli değil, kapat.
Bunlar triko ceket deniyor. Triko ceket.
He. Mesela bir şeyin güzel olmasına bakarım. Bir şeyin moda olmasına bakmam. Bir şeyin bana yakışıp yakışmadığına bakarım.
Heh, zaten mesele o.
Mesela bu, bu çok şey var. Şimdi son dönem mesela erkeklerde böyle anormal bir dar paça, yani tight giymiş erkek gibi bir görüntü var ya şu an son sezonda.
Hı hı.
Mesela yani bir, bir bakıyorsun gitmiyor yani.
Skinny jeans dedikleri.
Bazılarına gidiyor.
Belki bazılarına.
Hayır benim dediğim benimki gibi dar değil. Mesela böyle şu paçası.
Böyle dar, seninki, seninki gibi dar. Seninki gibi dar. Bir de delikanlı kitabını yazan bir adam olarak bizi bozar.
Aa ben öyle demedim bak. Şimdi bu şu kalınlık, şu paçası dar olacak. Şöyle kıvıracak.
Hı.
Şu şöyle inecek.
Hı.
<laughs> Onu şunu bir dakika bir topunu kaldır.
Şuna bak.
<laughs>
<laughs> Kalk gözün kör olmasın.
Ayaklarına kapandım. Ne istersen yaptım. Ya bu böyle böyle olacak işte. Buradan da ayakkabı böyle. Benim dediğim böyle.
Bir de bir de çoraplar şeyli şeyli, bir renkli renkli.
Çoraplar şey olmayacak, çorap babet çorabı giyecekler. Bizimki giyiyordu yazın. Değil mi?
Yani o, o ya herkese yakışmıyor ya. Herkes kendine yakışanı giysin.
Yeni mesleğimi buldum ya.
Yani illa illa.
Erkekleri giydireceğim.
Hı.
Hı. Şimdiden başladım. Ne satayım size? Neye ihtiyacınız var? Öncelikle ben size şuradaki saatlerimi göstermek istiyorum.
Hı.
Bence saate göre takım elbise alalım. <laughs> Takım elbiseye göre saat almayalım.
Renk uyumunu severim. Renkler uyumlu olmalı.
Evet.
Çünkü biz sahneye çıkan insanların önüne ne, ne iş yaparsak yapalım öyle.
Ay çok güzel bu saatler.
Bunlar biraz daha e, ağır, evet biraz daha.
Ağır sahne için değil mi?
Yo, günde günde giyiyorum. Sahnede giydiğim saatler ayrı. Daha daha sade olmasına, e, çünkü sahnede saatin çok dikkat çekmesi doğru bir şey gelmiyor bana.
Ha.
Daha sade, en sadesi neyse onlar olmasına özen gösteriyorum. Takı, aksesuar, yüzük severim.
Bak her şeyi düzenli koyuyorum. Hiçbir şey dağıttım mı? Allah var.
Yo, dağıtsan ne olur ya, dağıtsan ne olur.
Ya yapmam, aşk olsun. Evet, aksesuarlar da burada zaten.
Türkiye'de bu dolakları ilk kullanan benim biliyorsun.
<clears throat> Neyi?
Ben de, dolaktır bunlar. Yani bunlar, evet.
Ha şu şunlar.
Bunu ilk kullanan benim. Hatta kulakları anlasın, kulakları çınlasın. Bizim Yaşar Alptekin gördüğünde beni aramıştı. Bedirhan dedi, senin taktığın şeyleri gördün mü? Her yerde moda oldu dedi yani.
Hazır bahsetmişken dolak takıp okuduğunuz şiirlerden bir bukle paylaşalım mı izleyicilerimizle?
Ömür boyu gözüme bak de yeter. Bakarım. Başım, gözüm üstüne. İster aşk denizine, ister hicran gölüne. Ak de yeter. Akarım. Başım, gözüm üstüne.
Tadam, merhaba. Ay. Kalkmayın lütfen, kalkmayın, rahatsız olmayın.
Babam eski Osmanlı'dır, kalkar babam. Heh.
Hoş geldiniz. Sağ olasın, teşekkür ederim.
Öpeyim.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sen nereye geçersin? Oraya geç.
Böyle mi oturayım?
Evrim, ben buraya otururum.
Alayım mı?
Oğlum buraya otursun.
Geçmiş olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Allah iyi geçti çok şükür.
İyi geçti değil mi her şey? Daha iyi olacaksınız.
Daha iyi olacağım inşallah. Bugün biraz yürüdüm inşallah.
Yeni bir operasyon geçirdik.
Allah razı olsun Bedir Hanım'dan da
Evet.
Ee,
özlerinden de çoğundan.
Ay kurban.
Anneme, anneme bir operasyon geçirttik böyle dizinde mevcut sıkıntıdan dolayı. Ondan dolayı da bugünler daha böyle bir keyifli günleri. Daha rahat yürüyor, bastonu daha rahat kullanıyor falan. Babam zaten birlik işte biraz babamın kulağı duymaz, anamın ayağı yürümez. Ama şimdi yavaş yavaş
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
yürüyor.
<laughs>
Bak eski bak eski Osmanlı edebidir. Bak önü kapalı oturur, görüyor musun?
Ne kadar şık bir de ya.
Ya öyle, öyle şık giyinir.
Ya kapalı düğme değil mi?
Tabii uyumludur mesela. Ben babadan almışım bunları.
Değil mi? Ama benziyorsunuz. Size benziyor Bedirhan Bey. Aynı.
Allah Bedirhan'a uzun ömür versin.
Amin.
Benim çocuklarım hepsi öyle. Ama Bedirhan bambaşka. Yani şimdi televizyonda da demiyorum. Demin artık şey çocuğa da söyledim. Bir tanedir Allah da ona yardım etsin
Allah razı olsun.
Amin.
efendim. Hiç vezir maaşa maaşı koymasın.
Amin.
Amin.
Geçen demin gene arz ettim. Peygamberimize gelir birisi diyor ki ya Resulallah ben ne sebep işleyeyim ki diyor cennete gideyim. Diyor ki annem var mı? Var. Babam var mı? Git onlara bak diyor. Üç defa soruyor, üç defa da Peygamberimiz aynı ifadeyi veriyor. Diyor git onlara bak. İnşallah Bedirhan'ı Allah daha yükseltsin.
Amin.
Amin.
Öteki yavrularımı da beraber. Benim evlatlarımdan bir şeylik görmedim.
Bedirhan Gökçe anne babasının duasını almayı başarmış hayırlı bir evlat. Bir süre öncesine kadar Ankara'da yaşayan baş taşlarını kendi yanına İstanbul'a almış.
Ankara'da mı yaşıyorsunuz?
Normalde Ankara, tabii evleri de Ankara'da.
Aa.
Ama artık e, ben çok sıkıntı yaşıyordum. Annemin rahatsızlığı, işte babam rahatsızlanıyor falan.
Bir de uzak.
Mesafe orada tabii benim asıl e, ablalarım, abim falan oradalar, Ankara'dalar ama yani benim gözümün önünde olmalarını ben çok istiyorum. Ya burada evim geniş, rahat, istedikleri gibi işte yardımcımız var sağ olsunlar. Hani Ankara'da istediği kadar buradaki rahatı bulamaz. E benim gözümün önünde bak şimdi götürdük işte ameliyat yaptırdık. E, daha iyi oldu. Günlerdir bugün mesela bastonsuz yürümüş. Ya bu, bu müthiş, bu müthiş bir şey yani.
Oh, ne güzel. Daha da iyi olacak değil mi? Çok güzel.
Yani ben Bedirhan'dan razıyım. Allah bin defa razı olsun.
Ama şunu şunu bilsinler.
Ben, yani götürmediği yer kalmadı.
Öyle öyle anlattı.
Bedirhan'dan. Allah.
Şunu bilsinler hakikaten. Ee, annemle babam buraya geldikten sonra da e, evin bütün bereketi, iş güç bir anda artmaya başladı. Bunu bilsinler. Yani ekranları başında izleyenler, anne baba kendine yük gibi, ağır gibi gelenler bilsin ki hakikaten rahmetleriyle geliyorlar, bereketleriyle geliyorlar. Ve annesine babasına sahip çıkanın da yüzü asla yere düşmez ve ekonomik bir korkuysa yaşadı. Çünkü insan eti ağırdır, ağır gelir bir süre sonra insana bakmak. Ama e, onun karşılığını çok rahat ve çok net görürler yani. Hakikaten güzel oldu. Bizim için de bir değişiklik oldu bu program. Böyle he, Pamuk en son bir klip çekmiştik baba anneme iyi bak diye.
Allah razı olsun. Çok
Aa,
Ha, bunun şey
Klip Ankara'da, Ankara altında hamam önünde işte benim doğduğum yer.
Şeyde. Ha o söyledi.
Ee, babamla annemi oynatmıştım klipte.
Oh.
E, çünkü giderek e, yeni nesilde bir şey sıkıntısı başladı. Böyle babadan ve anneden utanma, onların kıyafetinden, onların diyalektinden, onların e, işte yanında köylü kalmasından. E, okula yaklaştığı zaman çocukların babasının arabası kötüyse baba beni aşağıda bırak. Annesinin kıyafeti kötüyse anne sen burada bırak ben giderim. Giderek yeni nesilde bir babayı anneyi beğenmeme başladı. Hani ben de biraz bunun altını kazıyarak benim anam işte Anadolu kadını, babam Anadolu adamı. Yani bu senin sanatçı olmana, bu senin efendim sporcu olmana, bu senin şöhret olmana bir engel değil yani.
Anlaşılan Bedirhan Gökçe'nin anne babası kameralarla ev kuşundan önce tanışmış. Hep birlikte izleyelim mi o güzel klibi?
Akşam büyük bir heyecanla televizyon izlerken sen şöyle gözünün ucuyla bir kez anneme bak. Yaşanmışlıklarını göreceksin o çocuksu bakışlarında. Yaşattıklarını, yaşatamadıklarını. Sana adanmış koskocaman bir ömrü göreceksin bakışlarında.
Sıra geliyor yavaş yavaş vedaya ama hemen belirtelim, bizim için çok keyifli bir ev ziyareti oldu Bedirhan Bey.
Yani benim için de güzel oldu. Ben uzun süredir televizyonları protesto etmiştim ve hiçbir kanala, hiçbir programa, hiçbir şekilde çıkmadım. Dediğim gibi yirmi bir yıldır ben basın camiasındayım. Bir kere bir, bir otomobil programı için gelmişlerdi ve sadece bir köşeyi kullanmıştık. Ama böyle evi gezdirme falan filan hiç yaşamamıştık bunu. Ee, bundan dolayı sevgili Onur'uma da tabii ki sana da e, ekip gerçekten çok hoş, çok sıcak, çok samimi bir ekip var.
Çok çok şanslıyım.
Allah bu birliğinizi de bozmasın. Bu çok önemli bir şey.
Amin.
Ekip birliği çok önemli.
Amin. En önemli. Çok.
Ee, ben de sizinle beraber uzun süredir o önünü kapattığım televizyon şeyini vallahi bununla beraber açtım.
Hadi gelin artık. Gelin çünkü e, söylediğiniz her şeye çok ihtiyacımız var.
İnşallah.
E, duymamız da gerekiyor.
Umarım öyledir. Ee, bundan dolayı ben teşekkür ediyorum. Hakikaten çulumuza bastınız, şeref verdiniz. Biz çok mutlu olduk. İyi ki geldiniz.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Kapatalım o zaman.
Lütfen.
Efendim, yayında ve yapımda emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah hepinizin versin.
Allah hepinizden razı olsun. Ömrün çok olsun kızım.
Oy!